Evet. Evet, Geçtiğimiz günler. günlerde bir haber çıktı sizinle ilgili. Ee, yine bir iletişim kazası üzerine ee, A Haber'de çıktığınız e, yayında e, sanırım bir sıkıntı oldu. Tam ne oldu biz anlayamadık yani hani... <laughs> Yani, Siz sonra Twitter üzerinden de bir açıklama yapmışsınız bir iletişim kazası oldu diye. Ee, oradaki moderatörle ilgili, Selin Ongun'la ilgili. Tam olarak ne oldu orada biraz anlatmak ister misiniz? Yani için? şöyle yüzlerce televizyona çıktık herhalde başımıza bir kaza gelecekti. <laughs> <çıktı. gülüyor> o da oradan geldi. <laughs> orada yani video Siz ortam... Siz orada şey mi orada gelen soruya mı reaksiyon gösterdiniz? Ne oldu acaba? Ya Lütfen. orada aslında soruya reaksiyon göstermedim. Ee, şimdi e, Tabii ben kendi düşüncelerimi anlatmaya Gayret ediyorum ee, Program iki bölüm hı hı. İlk bölümde Kendi düşüncelerimi anlattım hı hı. Ee, Reklam arasında Nasıl devam edeceğimizle ilgili Aramızda bir konuşma oldu Evet ee, Şöyle mi devam edelim böyle mi devam hı hı. edelim ee, Yol haritası ha, üzerinden Yol haritası üzerinden ee, Ve o arada da ee, hükümette görüşüyor e, hmm. Gezi Parkı'nın şeyleri ve e, hanımefendi de bana her an burada açıklama yapılabilir, yayını kesebiliriz dedi. Ha, evet. ha. Ve o arada da e, o arada da bana o paketle ilgili bir soru sordu. Hmm. Şimdi aslında ben oraya e, belediye başkanı olarak gelmişim. Kendi dertlerimi e, anlatmak e, üzerine o ilk bir bölümde zaten anlatmış. E ee, yine aynı şeyleri tekrar ettirecek. Hmm. Ee, burada aynı şeyleri tekrar etmeyelim e, diye bu evet. anlamsız oldu diye <laughs> evet. söyledim ama orada tabii siz daha iyi biliyorsunuz. Canlı yayına girdiğimizi anlamadık. Evet. evet Onu siz daha iyi normali, yorumlarsınız. E, Sonra şimdi, ikinci bölümde e. de yine aynı şeyleri anlattım ben. Oysa işte esnaf çağrısını evet. o orada verecektik. Yapacak o orada verememiş Ver olduk. Asıl kendi gündemimi yani şimdi şöyle Beyoğlu Belediye Başkanı, onun derdi evi dağılmış, o siyaset bilmiyor, anlamıyor, o sadece diyor ki benim derdim, hı hı. onu orada kalmalı. Ya ee, da bugün açıklanacak şeyler bunlar, veya mesela tabii ki orada, siz de siyaset içindesiniz ve tabii içindeydi. ki Şimdi orada ama. o gergin ortamda öyle bir soruda eğer kendinizi yönlendirmiş hissediyorsanız yutkunun, bir şey söylemeyin, evet. belki olumsuz bir duruma düşebilirsiniz. Düşün, evet. önemli değil. Ama sonunda kimsenin kalbi kırılmasın. Evet. Siz zaten orada şey diyorsunuz hani madem öyleyse hani uyuşmazlık var, yayını da bitirebiliriz diyorsunuz. E, çünkü yani. çok ısrar var. Hı hı. Israr Rahatsız var. olduğunuz ee, rahatsızlık için. Rahatsızlık var. Yani orada Neyse çok da şey yap evet, yani, yani. şimdi tabii aynı meslektaşım hani eleştirmek için söylemiyorum ama tabii ki reklam dönüşü özellikle e, hava dağılır yani. Reklam aralarında biz hepimiz konuşuyoruz. <laughs> e, gelen konuklarımızla ve e, reklam bittikten sonra rejiyle biz bağlantılı olduğumuz için evet, evet. konuklarımız yayına döndük mü, reklamda mıyız? Onu bilemez. Orada Onun dedi, uyarısını yapmak gerekiyor diye o düşünüyorum uyar, ben. Yani şimdi şöyle Normalde bazı televizyonlarda sesi duyuyorsunuz, kendiniz mutlu olursunuz evet, ama evet. moderatör çok önemli, evet. o mutlaka uyarır. Bir uyarı o... yapar mı aslında? orada unuttu mu, ne oldu, yani... <laughs> ama öyle ne oldu. Öyle bir iletişim kazansı. Şimdi burada gerek varmış demek ki. Ben de izliyorum Edebiyatı, ben de gülüyorum. Evet. Yani. evet tabii yani bir şaşkınlık evet, olmuş yani. orada ama olsun çok yayına çıktınız, olur öyle arada, evet, nazar. Olmuş. Yani ne yapması <laughs> gerekiyor? Artık şimdi, demek ki bundan sonra canlı yayınlarda Temkin. Ha, Hep yayındaymış olmadı. gibi. Zaten mikrofon bağlandıktan sonra öyle evet, olmak evet. Lazım.